Alerji doğuştan mı gelir, sonradan mı olur?
Bence sonradan gelir. Şöyle, ben doğduğumda kediye alerjim yoktu. Bundan bir 5 sene kadar önce beni bir kedi ısırdı. Kedi ısırdıktan sonra herhangi bir kediyle temas ettiğimde sürekli gözümde kaşınmalar falan oldu. Elimi gözüme götüremiyordum, kedilere yaklaşamıyordum, her yerim kabarıyordu. Bence sonradan o yüzden.
Doğuştan gelir. Annenin durumuna bağlı, annenin beslenmesine bağlı. İyi beslenirse olmaz ama kötü beslenirse, bir alt hastalığı falan varsa doğuştan olabilir yani.
Alerji doğuştan mı gelir, sonradan mı olunur?
Doğuştan olduğunu düşünüyorum ya da öyle bir duyum duymuştum gibi geliyor. Bilmiyorum, çok bilgim yok açıkçası.
Cevap ikisi de hem doğuştan olabiliyor hem de sonradan gelişebiliyor. Doğuştan olmayıp çocukluk çağlarında gelişen ve yaşam boyu süren türleri de var. Alerjilerin en şaşırtıcı tarafı ise aniden ortaya çıkmaları ve aniden yok olabilmeleri.
İlginç.
Alerji doğuştan mı gelir, sonradan mı olunur?
Vallahi alerji büyük bir ihtimalle sonradan olur. Ama bir şekilde ırsi annesinde babasında alerji varsa belki öyle de geçebilir. Mesela benim de alerjim var. Çocukluğumdan beri çikolata yediğim zaman burnum kanıyor. 48 yaşına geldim hala kanıyor. Doktora gittim. Senin çikolataya karşı dedi alerjim var dedi. <laughs> Ben de şaşırdım yani.
Benim hiç alerjim olmadığı için bir şeye doğuştan geliyor olabilir ya. Sonradan da bir şey kapmadım ben. Muhtemelen doğuştan geliyor alerji.
Araştırmalara göre alerji doğuştan da olabiliyor, sonradan da olabiliyor. Hatta bir anda ortaya çıkıp bir anda yok olan alerjiler de mevcut.
Olabilir. Hiçbir yorumum yok buna gerçi biraz ama <laughs> teşekkür ederim bu arada. Yeni öğrendim.
Bence doğuştan olur. Çünkü genetik bir şey. Aileden gelir.
Alerji doğuştan mı gelir, sonradan mı oluşur?
Yedikten sonra yani kimine yağlı dokunur, kimine tatlı dokunur. Hep yedikten sonra olur yani. Doğuştan insanda hiçbir şey olmaz.
Doğuştan gelir tabii ki. Kronik, genetiklerinde varsa alerjik bir yapılanması illaki olur.
Sizin herhangi bir alerjiniz var mıdır?
Var. Polene karşı alerjim var mesela. Yüzde olsun, vücudun olsun herhangi yerlerinde kızarmalar oluyor.
Sık rastlanan bir sağlık sorunu olan alerji, doğuştan olabilir ya da sonradan gelişebilir. Doğuştan olmayıp çocukluk çağlarında gelişen ve yaşam boyu süren türleri vardır. Alerji belirtilerinizi hafifletmek için en etkili yollarından biri olan nazal yıkamayı düzenli olarak yapmanızı öneriyoruz. Abfen ailesi olarak sağlıklı günler dileriz.